Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte firmamızın yeni ürünü olan HDMI Multi-Viewer ürün hakkında kısa bir tanıtım videosu çekeceğiz. Bu ürün ile 4 farklı kayıt cihazını tek monitörden izleyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi sol tarafta bir tane monitörümüz ve HDMI Multiviewer'ımız var. Şimdi cihazlarımızı açmaya başlayalım. Biz demo videomuzda tiandy, dayzip, Cenova ve xmeye ürünlerini kullandık. Cihazlarımız yavaş yavaş açılmaya başladı. Bu ürünün içinden bir adet kumanda çıkmaktadır. Bu kumanda ile ekran bölmelerini ayarlayabilirsiniz. Birli, üçlü, dörtlü, birini büyük, diğerlerini küçük şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu anda dayzip, Cenova ve tiandy ürünlerimiz açılmaya başladı. xmeye cihaz da gelmeye başladı. Kumanda üzerindeki mod kısmına basarak ekran bölmelerini ayarlayabilirim. Şu anda birinci ekran büyük, diğerleri küçük. tiandy büyük, diğerleri küçük. dayzip büyük, diğerleri küçük. Ve en son olarak da xmeye büyük, diğerleri küçük. İkili bölme olarak ayarlayabilirim. Tek tek geçirebilirim görüntüleri. Veya dörtlü modda çalıştırabilirim. Şu anda tüm ürünlerimiz açılıyor. Ürün hakkında detaylı bilgi için satış temsilcilerinizle görüşebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.